Neymiş bu yaptığımız?
Dökelim. Yanardağ deneyisi. Hepsini.
Sayra ne döküyor şu an?
Şu anda galiba karbonat gibi.
Evet, nasıl yapıldığını anlatabilir misin? Bu ne? Çamurla mı yaptınız bunu?
Evet, çamurla etrafını kapladık pek şişenin.
Evet.
Sonra işte şunu döktük, sonra bunu döküyoruz. Sonra da en son bunu dökeceğiz.
Onların adı yok mu kızım?
<laughs> Ne yapayım?
Ha?
Sirke kızım öbürü.
Şimdi Sare biraz geri çekil.
Hadi bakalım.
Emin misin abi?
Ben çok eminim. Ben de sirkeyi akşamki salata için yaptığını zannettim.
Ha.
Oo, oo. Bu nasıl bir şeydi ya? Harika.
Çok güzel oldu.
Aa, ve kayda aldık. Aa. Aa, hala hala bak köpük köpük oldu Sayra.
Bu bir yanardağ değil mi kızım?
Evet, oğlum yaptınız. Aferin. Aferin size.
Başka geliyor mu?
Yok yok gel.
Heh.
Geliyor geliyor, vallahi geliyor.
Yok gelmiş sirke de.
Hadi, hadi el sallayın, kapatıyorum. Sayra aferin size.
<laughs>